Ya kaslı olmak ne kadar güzel bir şey ya. İyi ki kaslı olmuşum ya. Yaşasın. O kadar kaslıyım ki bu kaslarımla şehirdeki herkesi dövebilirim. Kaslarımı buradaki protein tozlarına borçluyum ya. Bu protein tozları olmasaydı ne yapardım ben? Varımı yoğumu bu protein tozlarını almak için harcadım. Bütün paramı harcadım yani ya. Bu protein tozlarının başına bir şey gelirse çok kötü olur. Çok kötü. Neyse ben en iyisi spora gideyim, sonra bu protein tozlarından içerim. Daha da kaslı olurum. Yaşasın ya. Çok pahalılardı ama yapacak bir şey yok. Bütün paramı verdim. Bütün paramı. Şimdi spora gidip basma vakti. Bas Ali bas. Çok kaslı olabilirim ama bu kaslar bana yetmez. Çok daha kaslı olmalıyım. Çok daha. Oh, bugünkü antrenmanımız da bitti. Sporumuzu da yaptık. Şimdi eve gidip biraz protein tozu içme zamanı. Hadi kaslı Ali git protein tozunu iç, daha da kaslan. Arkadaşlar kaslı olmak harika bir şey değil mi ya? Çok iri çok güçlü durmuyor muyum? Lütfen yorumlarda yazın.
Arkadaşlar sizce hangisi daha güçlü? Kaslı Ali mi yoksa kaslı Hasan mı? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Vallahi şimdi protein tozu eksikliğinden dolayı öleceğim ya. Hemen eve gidip içmek istiyorum hemen. Canım protein tozlarım benim. Resmen yaşama sebebim onlar benim. Başlarına bir şey gelirse var ya çok kötü olur. Ha? Ne oluyor lan? Kerem komiser senin burada ne işin var? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Neden evin önündesin? Aileme bir şey mi oldu yoksa? Bir şey mi oldu?
Ya yok Ali ya, biz de anlayamadık, evinize hırsız girmiş, alarm çalışmış yani. Ama eve baktık yani her şey yerli yerinde, televizyon duruyor, bilgisayarlar duruyor, telefonlar duruyor, hiç para falan da çalınmamış yani. Bu giren hırsız niye girdi, ne çaldı anlayamadık yani.
Ne? Hırsız mı girmiş? Hayır, inşallah düşündüğüm şey olmamıştır. İnşallah onları çalmamıştır. Lan hayır, hayır. Olamaz, hayır. Protein tozlarım, protein tozlarımı çalmışlar Kerem komiser.
Ne diyorsun Ali ya, ne tozu ya, ne? Sakin ol oğlum, anlat bakayım şunu bana, ne diyorsun, neyi çalmışlar?
Anlamıyorsun Kerem komiser, anlamıyorsun. Protein tozlarımı çalmışlar. Hırsız protein tozlarını çalmış. Onlar çok değerliydi. Ben onlar olmadan yaşayamam Kerem komiser. Lütfen bunu kim yaptıysa onu bul. Lütfen cezalandır onu Kerem komiser.
Tamam Ali tamam, bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Yani ne olduğunu bile bilmiyorum ama söz veriyorum bulacağım çalanı. Hiç merak etme, tamamdır, bulacağım ben. Cezasını da keseceğim.
Dur Kerem komiser bekle, ben de geliyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehrimizde çok talihsiz bir olay yaşandı. Çok kötü bir hırsızlık vakası var. Burada gördüğünüz şüphelilerden biri Ali'nin bütün protein tozlarını çaldı arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Ali o protein tozlarını çok zor almış. Bütün parasını o protein tozlarını alabilmek için harcamış yani. O yüzden çok sinirli. Çukurun dibinde şüphelileri sorgulayıp onun, onun yanına yollamamızı bekliyor yani. Şuna baksanıza arkadaşlar, goril gibi ya, dev gibi, ne kadar güçlü. Ben çukurun dibine düşmek istemezdim şahsen. Bu Ali suçlulara kim bilir neler yapar yani. Neyse arkadaşlar, biz sizlerle tek tek bu şüphelileri sorgulayacağız. E, suçlu olduğunu düşündüklerimizde çukurumuzun dibine göndereceğiz. Ali de onların icabına bakacak. Şöyle bir şüphelilerimizi tanıyalım. Burada Ali'nin en yakın arkadaşı dilenci çocuk Hasan var. Burada gri Grimace var arkadaşlar. Grimace, Grimace Shake yapıyor biliyorsunuz. Burada kaslı bir tane adam var arkadaşlar. Burada ise fakir var. Fakiri zaten hepiniz tanıyorsunuzdur. Bu kaslı adam manyak herhalde. Buraya dumbbell'larla gelmiş. Neyse devam edelim. Burada mister Beast var arkadaşlar. mister Beast'i tanıyanlar yorumlara yazabilir mi? Sonrasında arkadaşlar burada okulumuzun öğretmeni var. Şehrimizin okulunun öğretmeni Baldi. Evet. Burada robot kız var. Robot kız sürekli şehri ele geçirmeye çalışıyor arkadaşlar. Şuna bakın yani. Gözünde ne var bunun ya? Ne kadar garip. Elinde de testere var. Çok korkutucu arkadaşlar. Neyse. Diğer şüphelimiz ise sünnetçi. Sünnetçinin elinde de testere var arkadaşlar. İkisinde de testere var. Yoksa bunlar kuzen, akraba falan, kardeş falan bir şeyler mi biliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Neyse biz devam edelim. Burada örümcek adam var. Evet. Burada korkunç palyaço var. Korkunç palyaçonun saçlarına bakın arkadaşlar. Ne kadar yeşil ya. Korkutucu bir yeşil yani. Biz devam edelim. Burada ise dilenci çocuk Hasan'ın koruması var. Dişlere bakın arkadaşlar. Çok korkutucu. Burada ise de kötü mafya var. Evet arkadaşlar, şüphelilerimize tek tek baktık. Sizce suçlu olan kim? Sizce Ali'nin protein tozunu kim çaldı? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Evet, hazırsak başlayalım sorgumuza. Ben Baldi ile başlamak istiyorum. Merhaba Baldi. Ali seni zamanında çok fena dövüyordu. Kaslı olduğunda seni dövüyordu. Sen de sinirlendin, o yüzden protein tozlarını mı çaldın? Ya da kötü not verdiğin için seni dövdü falan filan. Sen de korktun, o yüzden çaldın mı kaslı olmasın diye protein tozlarını? Ha, söyle bakalım.
Hayır Kerem komiser, ben çalmadım. Ben o sıra bebek askerle bebek polisi dövüyordum. Ödevlerini yapmamışlar, kafalarına kafalarına vuruyordum.
Lan sen benim çocuklarımı nasıl döversin? Ödevlerini yapmamış olabilirler. Dövme hakkını vermiyor bu sana. Ali'nin protein tozlarını çalmamış olabilirsin ama benim çocuklarımı dövemezsin. Çukurun dibine gideceksin. Evet, devam edelim. Sıradaki şüphelimize geçelim. Bu testereci, sünnetçi. Lan sünnetçi, sen neredeydin he? Sen mi çaldın protein tozlarını he? Ne yapıyordun o sıra he?
Yok vallahi Kerem komiser, ben çocukları sünnet ediyordum. Baksana zaten sünnet ederken çağırdın yani, testeremi bile bırakamadım yani.
Lan manyak herif, bununla mı sünnet ediyorsun sen çocukları he?
He vallahi Kerem komiser, bununla ediyorum, testereyle kesiyorum böyle ooo diye.
Seni manyak herif ya, çocukları öldüreceksin. Biz seni de çukurun dibine gönderelim en iyisi. Defol git. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar manyağı gördünüz mü? Neyse biz sorgumuza devam edelim. Burada örümcek adam var. Örümcek adamın kim olduğunu bilmiyoruz. Sizce bu örümcek adam kim? Lütfen tahminlerinizi yazın yorumlarda. Örümcek adam, yoksa artık zayıf olmaktan sıkıldın, iyice kaslı olmak mı istedin suçla savaşabilmek için he? Doğruyu söyle ya, tamam hadi kızmayacağız. Sen çaldıysan söyle, artık daha kaslı olmak istiyorsun değil mi? Daha iri adamları daha rahat dövebilmek için kaslı olmak istiyorsun, sen çaldın.
Hayır, yemin ederim ben çalmadım. Yemin ederim. Ben zaten çok güçlüyüm, çok. Maskemi çıkarsam zaten bana güvenirsin Kerem amca.
Ne? Kerem amca mı? Hı, bu ses çok tanıdık geliyor. Kamil!
Lan Kamil, örümcek adam yoksa sen miydin?
Evet Kerem amca, benim benim Kamil. Vallahi ben çalmadım, yemin ederim. Çalanı hatta bulursam ben yakalardım. Ben şehri korumaya çalışıyordum. Vallahi kötü insanlarla savaşıyordum.
Tamam tamam Kamil, sen gidebilirsin, zaten ben seni tanıyorum yani, sen çok iyi bir çocuksun, asla böyle bir şey yapmazsın. Sen git, ben de sıradaki şüpheliye geçeyim, bu kötü mafyaya. Kötü mafya, sen sonuçta mafyasın, senden her şey beklenir yani, sen mi çaldın lan he? Yoksa protein tozlarını çaldın, adamlarını içirip onları çok güçlü yapıp şehri ele mi geçirecektin he?
Lan Kerem ne alakası var? Biz adamlarımla banka soygunu planlıyorduk. Öyle küçük şeylerde gözümüz yok yani. Biz direkt banka soyacaktık. Niye protein tozu çalalım? Aptal mıyız biz? Bankayı soyup Miami'de tatile gidecektik.
Aynen kanka aynen, bak şu an soydun, ben de Messi. Defol lan, sen de çukurun dibine gidiyorsun. Sen benim şehrimde banka mı soyacaksın? Artist ya arkadaşlar, ne kadar yüzsüz, görüyor musunuz? Neyse biz sıradaki şüphelimize geçelim. Robot kız, sen neredeydin, sen ne yapıyordun? Sen robotsun ya, protein tozunu ne yapacaksın? Ç- sen mi çaldın? Sen çalmamışsındır herhalde. Robotların ne işi olur kasla?
Ay tabii ki ben çalmadım Kerem komiser. Biz katil bebek Chucky ile şehri ele geçirmek için plan yapıyorduk. Gerekli malzemeleri falan topluyorduk yani.
Demek şehri ele geçirmeye çalışıyordunuz he? Ama sen çalmadın yani protein tozlarını.
Evet evet ben çalmadım. Lütfen atma beni çukurun dibine. Daha şehri ele geçireceğim katil bebek Chucky ile.
Ben şimdi katil bebek Chucky'yi de sana da bir geçireceğim. Göreceksiniz siz. Sen de çukurun dibine gidiyorsun. Defol. Allah'ım yarabbim ya. O Chucky'ye de soracağım ama ben. Sıradaki şüphelimiz ise mister Beast arkadaşlar. Lan mister Beast neredeydin, ne yapıyordun lan? Hemen söyle hemen. Vallahi bak videolarına like atmam bir daha. Abone de olmam ona göre he.
Nerede olacağım Kerem komiser? Evsizlere ev alıyordum. Arabası olmayanlara araba alıyordum. Pahalı arabalar. Ferrari, Lamborghini, Porsche falan yani.
Ha aynen kanka, kesin kesin. O kadar iyi birisin yani sen de. He bir de gidip Lamborghini, Ferrari falan alıyormuş. Yalancı, kanıtın var mı? Şahidin var mı?
Var tabi Kerem komiser. Aç videolarımı izle. Eğer inanmıyorsan hala arkadaşlar yorumlarda yazabilir. Onlar kesin izlemiştir benim videolarımı. Arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın. Ben çok iyi biriyim. İnsanlara yardım ediyorum değil mi? Kerem komiser de görsün.
Tamam bakalım, tamam hadi yorumlara göre gidip gitmemene karar vereceğim. Şimdilik burada kal. Ben de sıradaki şüphelime geçeyim. Bu kaslı adam olabilir arkadaşlar. E, yani suçlumuz bu olabilir. Çünkü şuna bakın, kasla kafayı bozmuş yani. Buraya bile ağırlıkla gelmiş, görüyorsunuz arkadaşlar. Ali bundan daha fazla kaslı olduğu için arkadaşlar daha fazla kas yapmak için protein tozlarını çalmış olabilir.
Lan yok öyle bir şey, ben çalmadım hiçbir şey. Protein tozuyla yapılan kası ne yapayım ben? Çakma lan o kaslar. Ali'ninkiler çakma kas, benimkiler gerçek kas, erkek kası.
Sen çalmadın yani he? Neyse sana hiç inanmıyorum hiç.
Lan yürü git Allah'ın zarganası. Şimdi bir tane vururum kafana Kerem komiser, görürsün on kilo bir şeysin zaten. Ben yüz yirmi kilo adamım, öyle yetmiş kilo adamdan da dayak yemem zaten.
Bana vuracaksın he, bana vuracaksın bu şehrin polisine he? Sen de bir çukurun dibini boyla bakayım, Ali sana gününü göstersin eşek herif. Neyse biz sıradaki şüphelimize geçelim arkadaşlar. Hasan.
Lan Hasan, yoksa Ali kaslı olduktan sonra seninle arkadaş olmamaya başladı. Sen de o yüzden kaslı olmasın diye çaldın mı protein tozlarını? Ya da sen de tekrardan onun gibi kaslı olursan eğer seninle arkadaş olur mu sandın he?
Hayır Kerem komiser, öyle bir şey yok. Ben çalmadım. Yemin ederim ben dileniyordum. İnanmıyorsan zengin amcaya sor. Bana para verecekmiş gibi yaptı ama vermedi. Dalga geçti benimle.
Tamam hadi tamam, inanıyorum sana. O yüzden gitmene izin vereceğim. Cebine de bir harçlık koyayım yüz lira bir ara, hatırlat da. Evet arkadaşlar, sıradaki şüphelimiz ise fakir. Lan fakir, bu surat ne oğlum, bu gözler ne? Niye bu kadar şey bakıyorsun ya, şüpheli bakıyorsun? Bu ne oğlum, bir şeyden korkuyor gibisin, endişelisin yani.
Kerem komiser ben çalmadım, ben çalmadım. Ne olur bırak gideyim, çok tuvaletim geldi, altıma yapacağım şimdi. Lütfen Kerem komiser ne olur gideyim, ne olur.
Ulan fakir, sen çaldın değil mi lan, sen çaldın. Ali'nin kaslı olmasını kıskandın, sen de kaslı olmak için çaldın değil mi çocuğun protein tozlarını?
Ya tamam Kerem komiser ben çaldım, evet ben de kaslı olmak istiyorum, ben de. Lütfen beni o çukura yollama, Ali'nin karşısına atma beni. Ali o kaslı vücuduyla çok fena döver beni.
Üzgünüm fakir, bunu onları çalmadan önce düşünecektin. Sen de çukurun dibine gidiyorsun. Üzgünüm, Ali senin icabına bakacak. Hadi, hadi bakalım, çukurun dibini boyluyorsun fakir. Yallah. Evet arkadaşlar, bir sorgumuzun daha sonuna geldik. Sayenizde suçluyu bulduk. Suçlu fakirmiş, protein tozlarını o çalmış arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız asla suçluyu bulamazdım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Buradaki şüpheliler, siz de gidebilirsiniz evlerinize. Hadi dağılın lan.